Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Çok sevilen içeriklerden biri olan niyet dilek falıyla devam ediyoruz. Aralık ayı boyunca niyetlerinizle, dileklerinizle alakalı bakalım fincan bize nasıl bir öngörü yapacak sevgili yaylar. Yaylar diyorum çünkü önümde gördüğünüz bu fincanı yaylar ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımız için kapattım. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız, gönlünüzden geçenler çıkar bu fincanda e, diyerek hemen elime melek kartlarımı aldım. Yine bu süreçte size rehberlik etmesini dileyerek e, siz sevgili yaylar için şöyle bir melek kartlarımı karıştırıyorum ve meleklerin mesajını alabilmek adına da bir tane kart çekeceğim. Fal yorumumdan sonra da çekmiş olduğum bu kartı siz sevgili yaylar için okuyup değerlendireceğim efendim. Kartınızı çektim, fincanımın arkasına bıraktım. Fal yorumumdan sonra dediğim gibi gelen mesajı da okuyacağız. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, en önemlisi niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar isterim, bir fikir sahibi olsunlar isterim. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim efendim. Bu arada bana sizler de kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım ve hemen falınıza geçelim. Şimdi biraz böyle karışık görünüyor ama şöyle yakından baktığımda aslında evet bir yoğunluk, bir kargaşa var ama e, tatlı yoğunluk diyebilirim sevgili yaylar. Özellikle bakın evinde, ofisinde e, bir yenilik, bir tamirat, bir tadilat ya da böyle bir işte eşya değiştirme, mobilya değiştirme, yeni bir e, aksesuar alma, evinizle, ofisinizle alakalı böyle bir planınız varsa, böyle bir niyetiniz, dileğiniz varsa inşallah e, bu ay bunu e, gerçekleştirirsiniz gibi görünüyor. Yani tadilat olur, tamirat olur, dediğim gibi evde hani böyle mimari anlamda bazı değişiklikler olabilir. Ya da işte bir mobilya değişimi, yeni bir aksesuar vesaire. Yani niyeti dileği böyle eviyle, ofisiyle alakalı bir yenilik, yenilenme e, gibi şey olan <laughs> sevgili yayların niyetleri inşallah kabul olacak. Bu anlamda e, bu dileğinizi gerçekleştirirsiniz gibi görünüyor. E, bu telaş, bu koşturmada açıkçası biraz böyle bu anlamda tatlı telaş gibi diyebilirim. Bunun yanı sıra bakın iletişiminiz çok güçlü. Ee, uzun zamandır görüşmediğiniz biri varsa, Küslük, dargınlık yaşadığınız biri olabilir. Zamansızlıktan görüşemediğiniz insanlar olabilir. Ee, bunlarla böyle bir araya gelme, iyi iletişim kurma, belki her zamankinden daha fazla işte konuşma, mesajlaşma, telefonlaşma vesaire. Ee, bu anlamda da iletişim anlamında da e, iyi bir süreçte olduğunuzu söyleyebilirim ama özellikle uzun zamandır bir araya gel, gelemediğiniz ama gelmek istediğiniz e, birileri varsa e, niyetiniz, dileğinizde işte inşallah şu kişiyle görüşebilirim, şu kişi beni arar ya da işte şu kişiyle rastlaşabiliriz gibi bir şeyse e, Allah'ın izniyle bu da olacak gibi görünüyor sevgili yay burçları. Bunun yanı sıra şimdi arkadaşlar bakın bu çok güzel bir şey. Çok da hoşuma gidiyor benim böyle şeyler söylemek, böyle şeyler görmek. E, kendi sağlığınız ya da bir yakınınızın sağlığıyla alakalı bir dilekse bu. Yani örneğin şu anda belki kendi hayatınızda bazı sağlık problemleri yaşıyorsunuz. Belki e, hani böyle ne olduğunu anlayamadığınız böyle bir daha e, hani teşhis mi diyoruz ona, teşhis konulamayan durumlar ya da bir yakınınızın sağlığında bir problem var ama bir türlü hani böyle bir toparlayamıyor, düzelemiyor. Onunla alakalı bir dilek olabilir. Direkt dediğim gibi kendi sağlığınızla alakalı bir dilek olabilir bu. Bu böyle bir şeyse İnşallah o hayırlı haberi alıyorsunuz. Yani kendiniz içinse de bir yakınınız içinse de o hayırlı haberi alacaksınız gibi duruyor. Böyle konu tabii sağlık olunca da sağlıkla ilgili e, güzel şeyler gördüğümde de tabii ki benim ekstra açıkçası bir keyfim yerine geliyor. Hepinizin gözü aydın olsun inşallah. Sağlıktan yana sıkıntı yok gibi duruyor. Hem kendiniz için hem e, sevdikleriniz ve yakınınız için aynı şeyi söyleyebilirim. Şimdi bir kafa karışıklığınız var bu arada bir, birisiyle alakalı. Yani biriyle alakalı böyle kafanıza oturtamadığınız bir durum var. Artık özel hayatınızdaki insan olabilir, bir arkadaşınız olabilir, bir iş arkadaşınız olabilir. Bilemiyorum ama kafanızı karıştırıyor gibi. Yani bir öyle bir böyle deriz ya, bir iyi bir kötü. Ne yapmaya çalıştığını anlayamadığımız insanlar olur. Böyle bir süreçten geçiyor gibisiniz. Böyle birisiyle alakalı bir kafanız karışmış gibi, e, niyetiyle alakalı bir böyle anlayamadığınız şeyler var gibi. Yine bu süreçte yani Aralık ayında o kişinin niyeti neyse size karşı iyi mi kötü mü, e, dürüst mü yalancı mı, bunu öğreneceksiniz. Bir kere bunu net olarak söyleyebilirim. E, yani bu yönde bir dilekse bu. Yani şu kişinin gerçek yüzünü göreyim ya da şu kişi bana e, hata yapıyorsa bunu öğrenebileyim ya da doğru insansa da e, bunu bana ispat etsin gibi bir niyet dilekse de inşallah bunu e, göreceksiniz gibi duruyor sevgili yaylar diyorum ve hemen şöyle Tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken şekillerin çıkmasını, meydana çıkmasını beklerken ben her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda da yüzde yüz nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olamadığını da bir kez daha hatırlatmak isterim. Şimdi bu noktada ben hep ne diyorum? Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler ki kendileri için çok daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Özellikle yükselen burcunuzu dinlemeniz çok önemli sevgili yaylar. Evet, ben bu hatırlatmayı yaparken tabak aktı. Herkes görmüştür diye düşünüyorum ve hemen hızlı hızlı kendi gördüklerimle devam edeceğim. Şimdi hane içi biraz kasvetli gibi. Ee, her kimle yaşıyorsanız, yani evliyseniz eşle, çocuklarla veya işte ailenizle, arkadaşınızla yaşadığınız ortamda böyle bir kasvet durumu var gibi. Ee, ama bu durum dağılıyor. Bakın, sizi böyle hissettiren neyse, e, ev içinde böyle hani huzursuzluk demek istemiyorum. Bu bir huzursuzluk da değil, bir ağırlık gibi. Bu durum inşallah dağılıyor. Belki biraz negatif enerjiniz vardır. Buna ne olur dikkat edin. E, bu geçici bir durum ve hatta yani aralığın belki ikinci haftası falan e, çok daha ferahlayacaksınız bu anlamda diyebilirim sevgili yaylar. E, belki hani böyle başta söyledik ya, böyle uğraşlar olabilir ev içinde, özellikle tadilat, tamirat işleri olabilir bazılarınız için. Belki onun ağırlığı, onun kasveti olabilir. E, ama sonuç olarak dediğim gibi bu sıkıntı sığ bir sıkıntı ve e, çok kısa bir sürede de atlatılacak bir sıkıntı gibi görünüyor. Enerjinize ama mutlaka ve mutlaka dikkat edin. Şimdi bunun yanı sıra bakın biri var. Kötü niyetli biri. E, haneye böyle e, müdahale etmek isteyen biri. Belki karışan biri. E, yani mesela evliyseniz eşinizin ailesinden biri olabilir bu. Ya da e, bir akraba olabilir, bilemiyorum ama böyle hani e, zehirleyen, sözleriyle sizi e, rahatsız eden, zehirleyen biri. Şunu söylemek isterim ki yani bu kişi e, ciddi zararlar da vermiş bir dönem aile e, hayatınıza, yaşantınıza. Şimdi niyetiniz, dileğiniz artık yani bu insan benimle uğraşmasın, bu insan bir işine baksın gibi bir şeyse siz bu insana alt ediyorsunuz. Bakın Aralık ayında. Yani ya artık haddini bildireceksiniz ya e, elinize öyle bir koz geçecek ki artık sizinle uğraşamayacak. Ya kendi derdine düşecek. Bilemiyorum artık, o kadar detay da veremiyorum açıkçası genel bir fal olduğu için. Ama sonuç olarak siz bu insana alt edeceksiniz gibi görünüyor sevgili yaylar. Bu anlamda da müjdeler olsun diyebiliriz. Küçük küçük alacağınız ama peş peşe alacağınız güzel hayırlı haberleriniz var. Yine aramızda böyle haber bekleyen e, sevgili yaylar varsa sizin de gözünüz aydın diyelim. Ve bir bacak var burada. Bakın bir bacak ağrısı yaşayan e, yine siz olabilirsiniz, bir yakınınız olabilir.
Bu durumla alakalı da e, güzel gelişmeler olacak gibi duruyor diyorum ve bütün gönlünüzden geçen o iyiliklerin, iyi niyetin Aralık ayında sizleri bulmasını dileyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakinen takip edenler bilirler ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri en sade dille sizlere aktarmak isterim ki daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir tane melek kartı çektik ki bir de meleklerin size olan mesajını görelim istedik. Şimdi kartınızı açacağım ama öncesinde kendim için bir ricam olacak sizlerden. Hala kanalıma abone olmayan varsa, hatta belki şu anda benimle ilk defa karşılaştınız, sesimi ilk defa duydunuz. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü böyle videoların devamı için e, sizlerin e, beğenilerine, yorumlarına ve tabii ki aboneliklerine çok ihtiyacım var. Bunlar oldukça açıkçası e, daha bir böyle şevke geliyoruz, aşka geliyoruz ve daha e, fazla videolar hazırlamaya çalışıyoruz. O yüzden desteklerinizi bekliyorum diyerek kartınızı açtım. Araştır kartı çıktı. Bu kart e, aslında alt mesajı çok olan bir karttır. Farklı seçenekler dene, bir yavru kedi edasıyla yeni yollar araştır diyor size. Şimdi özel hayatınızda olabilir, iş hayatınızda olabilir. E, hedefleriniz anlamında kendinize belirlediğiniz yollar tıkanıyorsa, bazı blokajlar konuyorsa asla pes etmeyin, vazgeçmeyin ve kendinize farklı yollar e, arayın, deneyin. Bunu başarabilirsiniz demek istiyor aslında burada melekler size. Herkes kendi hayatına göre bence alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Ve tabii ki beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız efendim. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim ki etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın efendim.